Yusufcuğum, lütfen. Aa, ne yapacağım şimdi? Çok ağlıyorsun ama. Batuhan. Tamam oğlum, gel oğlum. Baksana çok ağlıyor Yusuf. Ne yapalım? Aa, kardeşine araba mı getirdin sen? Ama susmuyor. Ne yapacağız şimdi Batuhan? Tamam, tamam oğlum, tamam.
Oyuncağım. Bunu getirdim.
O ne? Bakabilir miyim? Ama ağlıyor, çok ağlıyor. Batuhan sen bir ver bakalım, belki senden alır.
Sustu.
Ver Batuhancığım. Ver bakayım kardeşine, benden almıyor, çok ağlıyor. Ee, bu da böyle olmayacak. Tosbi'yi de istemiyor. Ne yapabiliriz? Batuhan, mutfaktan emziğini getirir misin Yusuf'un? Durmuyor, hadi oğlum. Tamam, tamam oğlum, sen ne istiyorsun?
Geldi.
Aferin, hadi kardeşine ver bakayım emziğini. Batuhan ne getirdin? Aa, çocuklar çikolata yer mi Batuhan? Aa, kardeşim bunu yiyemez ki. Bebekler çikolata yemez. Bunu abiler yiyebilir, değil mi? Emziğini getirir misin lütfen?
Ama yine susacak mı?
Bakalım, ver bakalım susacak mı? Ama kardeşine göstermen lazım onu. Bak bakalım. Aa, kırmızı arabayı çok sevdi.
Üstüne koy. Dokun.
Dokunabilir misin? Abin öyle söylüyor.
Elini aç. Elini.
Açabilir mi? Bir de sen ver bakalım. Aa, sustu, sakinleşti.
Demek kendini getirmek gerekli değilmiş.
Hmm, olabilir belki. Kırmızı arabayı da sevmiş değil mi?
Hı hı.
Ne oldu?